An Abdullah ibn Amr radıyallahu anhu kal, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, El kebairu el işraku billahi ve ukukul valideyni ve katlun nefsi vel yeminul gamusu. Ravahul Buhari. Ve fi rivayetin ve fi rivayeti Enes'in ve şehadetu zuri bedelel yeminil gamusi muttefakun aleyh. Abdullah bin Amr bin As radıyallahu anh'tan nakledilen sahabenin gençlerinden e, ve hadis konusundaki müktesebatını yazı yazmak suretiyle e, muhafaza eden e, ender sahabilerden birisi Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki e, benden daha fazla aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den hadis nakleden birisi yoktur. Abdullah bin Amr hariç. O yazardı, ben yazmazdım diyor. Gerçekten de Efendimiz'e e, Abdullah bin Amr radıyallahu anh e, Efendimiz'in mübarek ağzından çıkan sözleri ezberlemek istediğini, kaydetmek istediğini fakat zamanla unuttuğunu söylüyor. Efendimiz de İsta'in bi yeminik buyuruyor. Sağ elinden istifade et, sağ elinle kaydet yani yaz buyuruyor. Bunun üzerine Abdullah bin Amr e, radıyallahu anh hadisleri yazmaya başlıyor. Onun hatta Es-Sahifetü Sadıka isimli kendine mahsus bir hadis e, cüzü, hadis sahifesi, hadis nüshası olduğu hadis tarihi kaynaklarında e, nakledilen bir husus ki bu e, bizim hadis musannefatımıza da geçmiştir bu Abdullah bin Amr'ın radıyallahu anh o Es-Sahifetü Sadıka'da naklettiği rivayetler bize elimize kadar gelen hadis musannefatı içinde kamilen gelmiş, bize kadar nakledilmiştir elhamdülillah. İşte o Abdullah bin Amr radıyallahu anh'tan gelen bir rivayet diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Büyük günahlar şunlardır. El-işraku billah, Allah Teala'ya şirk koşmak ve ukukul valideyni, ana babayla irtibatı koparmak ve katlun nefsi, adam öldürmek, cana kıymak. Burada gerek ayet-i kerimelerde gerek hadis-i şeriflerde Ee, Allah Teala'nın haram kıldığı cana kıymak şeklinde de geliyor ki o e, önemli bir tahsis. Çünkü kısasta adam öldürme söz konusu. Öldürmezseniz bu sefer e, bir günah söz konusu. Yahut harpte, savaşta adam öldürüyorsunuz. Bu da adam öldürmek. Dolayısıyla buradaki ıtlakı o e, mukayyet, mukayyit ayet ve hadisler etrafında onları merkeze alarak düşünmek lazım. İlla bil hak diye geliyor kimi yerlerde. Haksız yere olarak diye tercüme ediyoruz onu. Vel yeminul gamusu, yalan yere yemin. Buradaki yemin-i gamus iki türlü olabilir. Birincisi geçmişte olmuş bitmiş bir hadiseyi yalan, yanlış nakledip sonra da vallahi böyle oldu, billahi şöyle oldu diye yemin etmektir. İkincisi de bir yalan söyleyip o yalan, onun yalan olduğunu bile bile doğru söylüyorum diye yemin etmektir. Bu yemin-i gamus sahibini günaha, dolayısıyla cehenneme düşüren yemindir. Bu da büyük günahlardandır. İmam Buhari'nin e, nakli bu şekilde, bu naklettiğimiz, aktardığımız şekilde bir başka rivayette ki Hazreti Enes bin Malik radıyallahu anh'tan gelen bir e, lafız. O şehadetu zur yerine, yalan yere şahitlik yerine yukarıda geçen bu hadisi aynen naklediyor. Yalnız yalan yere şahitlik kısmını değil de onun yerine e, yeminül gamus yerine, düzeltiyorum, yalan yere yemin etmek, yemin-i gamus yerine şehadetu zuru zikrediyor Enes bin Malik. Yani yalancı şahitliği zikrediyor. Bazı kitaplarda bu Hazreti Enes rivayeti ayrıca müstakil olarak işaretlenmiştir. Numaralandırmadaki farklılıklardan birisi odur.